Atatürk Havalimanı'ndan mutlu sabahlar değerli izleyenler. Beşiktaş'ımızın transfer görüşmelerine başladı. Emmanuel Agbadou an itibariyle burada yanımızda. Uzun da bir seyahatten geldi. Uzun da bir transfer süreci oldu.
Long journey and then it has been a very long process to bring you here.
Duygularını almak isteriz. Neler söyler?
We want to hear your emotions. What do you want to tell?
I'm so happy to be here. I'm excited to have my starting with this big club in Turkey. Yes, the process was slow, so long, but yeah, we find now an agreement for everyone. And now I just want to say thank you to the owner from Wolverhampton, the staff, technical staff, the director sportif, and thank you also for the owner from Beşiktaş, the coach also, the director sportif, all the people that do a lot of things for make this transfer. So now I'm here, I just want to have my starting. Yeah.
Evet, çok mutluyum burada olduğum için. Çok da heyecanlıyım buraya geldiğim için. Dediğiniz gibi uzun bir süreç oldu. Hep istedim buraya gelmeyi ve sonunda o oldu. Nihayete erdi ve çok mutluyum bu yüzden. Kulüp başkanına, başkanımıza, hocamıza, bu transferin gerçekleşmesinde katkısı olan, bu büyük takıma gelmemde katkısı olan herkese çok teşekkür ediyorum sportif direktörümden. İşin içinde kim varsa herkese çok teşekkür ediyorum bu süreci bu sonuca getiren. O yüzden dediğim gibi çok iyiyim, çok mutluyum. Elimden geldiğini yapmak için sabırsızlanıyorum.
Çok fazla da tutmak istemiyorum kendisini.
I don't want to keep you so long here.
Bir de bir Beşiktaş taraftarına mesaj.
Your message to the Beşiktaş fans, because they want to hear something from you.
Onlar da kendisinden bir şeyler duymak ister.
I just want to say thank you for them, because before I come here, I see a lot of messages from my Instagram. I see the love that they give me, and I just want to give them back this love that they give me on the pitch, because it's on the pitch that they wait to me. So wait together, fight together, and we need their support. And I hope you will make a great teams, a great things with this team.
Onlara çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü buraya gelmeden önce sosyal medyamdan bana inanılmaz sevgi ve destek mesajları gönderdiler. Benim için çok önemli bu. Ve bana gösterdikleri bu sevginin, desteğin karşılığını sahada her şeyimi vererek, beraber onlarla savaşarak, beraber takıma destek vererek göstermek istiyorum. Dediğim gibi onlar için her şeyimi vereceğim. Çok teşekkür ediyorum onlara bana gösterdikleri sevgiden dolayı.
Biz de kendisine teşekkür ediyoruz. Tekrar hoş geldin diyoruz.
And also thank you so much.
Evet değerli izleyenler, Emmanuel Agbadou yayınımızdaydı. Fatih.
Şu anda da ilk açıklamalarını gerçekleştirecek.
Evet. Oğuzhan Bey.
Just
Hello everyone, I'm happy to be here, and I just want to give everything for this team and thank you for your support before that I come here. So let's do it in the pitch.
Herkese merhabalar. Burada olduğum için, buraya geldiğim için çok mutluyum ve bana gösterilen sevgi için de herkese çok teşekkür ediyorum. Sahada her şeyimi vereceğimi de söylüyorum. Tekrardan herkese teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Emmanuel Agbadou'nun ilk sözleri.